Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, uzun bölümler yapıyorduk. yirmi dakika otuz dakika arası gayet de güzel oluyordu. En son koruma almıştık. Ee, fark et, geçen bölümde koruma aldık lan. Oğlum geçeyim lan. Abla. Allah'ım ya Rab. Salın lan bir. Ana, dükkana giremedik ya. Arkadaşlar en son koruma almıştık. Duruyor mu la? Duruyor. Para almış mı bizden? Tap. Bin küsür paramız vardı. Bin küsür paramız var. Tamam. Problem no. Problem. No problem. No problem. Flash'ımızı takalım. Ne diyor bu bilgisayar için? Allah Allah. <coughs> Q. Orijinal değil diyor. Arkadaşlar bu bilgisayarın notu vardı. Not nerede? Allah Allah. Oğlum manyak mısınız ya? Arkadaşlar bunun not olmadan bunu şey yapamayız. Şunu bir bakayım, bir de yere koyayım. Allah Allah, not mu düştü buralara ya? Aa, notu kaybolmuş. Not olmadan ben bunu tamir etmem baba. Bu adam bir sürü şey istiyordu. Şunu hadi anlarız. Ben bunu tamir etmem. Eksi yirmi. Yapacak bir şey yok.
Hello.
Tamam abla, bıraktık işte. Kutum nerede la? Vay arkadaş, kutumu da götürmüşler ya. Burada bir kutum vardı benim. Getir abla senin bilgisayara bakalım. Evet, şimdi bunu tamir etmiştik. Tamir ettik mi ya? Hatırlayamadım. Bir deneyelim. Mavi ekran. Arkadaşlar neydi? RAM miydi? RAM diye hatırlıyorum da. O tararken ben de bakayım. RAM diye hatırlıyorum. RAM değilmiş. H D D'ymiş. H D D'yi bulamadık. Evet. Bu bilgisayarda da not yok. Geldiğinde de not yoktu zaten. Bunda var. Bak ne güzel notunu koymuş adam.
elli yedi. Ben bunun parçalarını düzelttim ettim diyesiye kadar arkadaşlar. Bu şurada dursun. Şunu koyalım. Bilgisayar açılmıyor. Bilgisayar temizlenmesini istiyorum. Tamam. Niye açılmadığını hemen bir çözelim. Bunun da H D D bozuk. Vay arkadaş, şansıma tüküreyim ya. Sırayla. <coughs> Bir onu yapacağım, bir onu. Bize tamirci de lazım arkadaşlar. Böyle olmayacak. Bu neydi la? H D D S S D. Elim hep şeye gidiyor ya. Arkadaşlar bu bilgisayar tamam. Bunun olayı bitti. Açıldı yani. Kasaya eklen yeni parçalar. Ha tamam. Şunu hemen verip geliyorum. Lan vur şunu. Oba! Abi ev arızalı mı? Oğlum nasıl arızalı? Yaptık, tamir ettik, gönderdik. Neyse. İşte notsuz o yüzden yapmak istemiyorum arkadaşlar. Notsuz yapmak istemiyorum. Böyle oluyor. Yapıyorsun arızalı diyor. Şerefsiz. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi ya. Bu ee, çalma çırpma işlemlerine girsek mi ki ya? Mesela bak. Bunu bir özel bir isteği yok. Oyun bilgisayar açılmıyor diyor. Bir de temizlik istiyor. Ben diyorum ki bunun ekran kartıyla benim <laughs> ekran kartımı değiştireyim. Abicim. Bak benimki dört gigabayt şu şekilde bitti gitti. Hop. Oldu bitti. <laughs> Nasıl fikir? Mesela işlemcim var burada. Babacım benimki bir nokta bir. Bununki bir nokta dokuz mesela. Bir deneyelim ya. Dur bakalım. Yapacak bir şey yok. Bu hayatta çok şey oldu. Zararı biz gördük. Bakalım ne olacak. Bir deneyelim.
İyi, müşteri geldi. Dur bakalım ya, olacak mı? Deneyeceğim arkadaşlar. <laughs> Açıldı bilgisayar. Bu adam ne yapıyormuş normalde? Açılmıyor. Ee, temizlendi. Kardeşim temizledim. Bilgisayarını da açtım. Arkadaşlar sadece ben içindeki şeyleri çalarım demedim ki. Çaldım. Dur bakalım. Aa, yirmi diyor. Olsun olsun tamam. Abi ben de şeyden kar ederiz ya. Sıkıntı yok.
I am not responsible for last car.
Abicim sen devam et. Ben şu siparişi hemen yapayım. Göndereyim bugün. Arkadaşlar bilgisayarım açılmıyor, lütfen yardım et. Hayt. Kardeş ne eksik sende? Dur bakayım bir. Ver bakayım bir şu işlemciyi bir al. Ya da dur bir. Sorun neymiş bir önce onu öğrenelim. Tabii. Onları hep çalacağız arkadaşlar. Güç kaynağı bozuk. Tamam mı? Var mı güç? Power supply yok. Güç kaynağı bir hemen koy baboli. Arkadaşlar. Ya elimde şöyle aslında birer güç kaynağı bilmem ne bir şey olsa hepsinden hızlı olur veya tam dur ya alalım ya. Paramız var. iki bin paramız var arkadaşlar. Yorumlardan ya işi ger- gerektiği gibi yapmadılar. Ha. Anlaşıldı. Bilgisayarı tamir eden tek sen senin kutsal üçlüsü gibidir. Neyse tap. Arkadaşlar biz yine düze düzgün çalışalım ya. Kötü yorumlar geliyor. Sıkıntı. Kötü yorum problem. Bir de ha- haritada o ne lan, bir yere girdi sanki. Ha, kediymiş. Haritada bir sürü yer var arkadaşlar ya. Postane bilmem castane, robot dövüşü falan. Kedi dükkanı. Kedilerle ilgili bir yer. Ha, bizim kedi geliyor ya. Kulüp var. Blackjack aynı zamanda V R deneyimiz. Oo. Bu da kumara veririz abi kendimizi. İşletmeniz için gelişim. Yapay zeka sahip robotlar satın alabilirsiniz. Robot mağazası. İşaretle. Arkadaşlar o tamir edene kadar ben mi gidip gelsem? Çok mu uzak? Ne varmış merak ettim ya. Abi nereden giriliyor ya? Yukarıdan mı acaba? Anam. Allah Allah. Buraya nasıl gideceğiz?
Ora değil, ora değil. Ha, yukarıdan gideceğiz. Neyse. Gideriz. Şu bilgisayarı bir vereyim. Günü boş geçirmeyelim. Beyaz ekran verdi. Beyaz ekran neydi? Anakart. Vay anam vay. Anakartım vardı la. Yokmuş. Abicim senin de bozuk parçan bitmiyor be. Bunu tamire bırakalım. Sonra o yapay zeka mağazasına gidelim arkadaşlar. İşletmemizle ilgili bir şeyler varmış. O neymiş onu bilmiyorum. elli dokuz muydu? elli dokuz. Hemen gidelim. Sanırım bu tarafta ya.
Tomorrow I will build new robots.
Abi. Ne diyorsun lan? Robot kız diyor oğlum. Ne işe yarıyor bu? Allah Allah. Arkadaşlar bu bir dursun ya. Bir korkuttu, çok sinek falan var. Yok. Oğlum vur şunu. Ha şöyle ya. Çok yaklaştı, bu kadar yaklaştırma bu şerefsizleri. Arkadaşlar başka bilgisayarı yok değil mi? İş yok ya. İş yok abi, bekliyoruz. Boştayız. Hayret bir şey ya. <coughs> Yok mu dayı bilgisayarı olan? Kucağına alıp gel. Arkadaşlar bu robot kız olayı işletme için geliştirilmiş yapay zekaya sahip robotları. Ne işe yarıyor acaba? Allah Allah. Ha, robot dövüşü. Vay. Çok iyi, çok iyi. Olayı çözdüm. Robotları dövüştürme olayı varmış arkadaşlar. Horoz dövüşü gibi. Robot dövüşü var. Bu ne lan? Anakart. Anlaşıldı. Hata verme artık. Açıl abi. Açılmıyor, yardım et. Açılacak bu sefer ablacığım. Açılır açılmaz buradan alıp buraya koyacağım. Bak şimdi. Açıldı. Seri işçilik. Bizde böyle. Direkt mın fişi çek. Fişi çekip atıyoruz arkadaşlar. Postaneye. Al bunu.
Video Bandron.
Yok, tertemiz yedi yüz elli geldi. Arkadaşlar işte gelmiş bu arada. Not da var. Oh, çok güzel. Notsuz sipariş almayacağım bunu. Bilgisayar açılmıyor. Ve bazı güncelleme ihtiyacı var. Güç kaynağı istiyorum. Bilgisayarımı temizlemek istiyorum. Bilgisayarımda güncel olmayan sürücüler. Güç kaynağı yok. Anasını satayım ya. Zaman zora gireceğiz.
Güç kaynağı. Arkadaşlar ucuz bir şey bunun işini görür ya. Ve bazı güncellemelere ihtiyacı var. Tamam, güç kaynağı istiyorsun, yaptık. Bilgisayarı temizlek. Hadi abicim. Sipariş teslim edildi diyor. Aç abi. Ben bunları yedirir miyim lan size? Evet, güç kaynağımız geldi arkadaşlar. Bunu koyduk. Temizlik yaptık. Güncel olmayan sürücüler var. Abi açıl bakalım. Bu ne hatasıydı şimdi? İşlemci hatası. Hayt, pardon. İşlemci var mı senin bilgisayarında? bir nokta beş. Bir bakalım, benimkine takarız olmazsa ya. Benim işlemci neymiş? bir nokta dokuz diyor. Al abi. yirmi dokuz. Güç kaynağı tamam tamam. Bilgisayar güncelleme sürücüler. Ve bazı güncellemeler dediği ne acaba? Bazı güncellemeler dediği ne? Bu işlemciyle benimkini değiştirdim ama sıkıntı olur mu ki arkadaşlar ya? Gerçi ben bunu yaparım. Onunkini geri takarım ya. Şu, en azından şu işlerim, içerideki işleri hallederim. Şunu da bitirdik mi? Ha, teslimat tamamlandı arkadaşlar ya. Bu işlemsiz kopyası orijinal değil. Tamam, bitti gitti. Arkadaşlar benim işlemcimi geri aldım. Bitti.
Az para getirdi ama olsun. Hiç yoktan iyidir.
I am not responsible for last.
Ne vuruyor la? Bir sipariş daha gelmişti arkadaşlar. Notu da var. Abi bugün bayağı uzun oldu. Bilgisayar çalışmaya bazı güncellemelere ihtiyacı var. Bilgisayarım temizlemesini istiyorum. Bilgisayarım şifresi. Evet. Hemen önce temizleyelim arkadaşlar. Ondan sonra bakalım nerede sıkıntı var. Hangi parça eksik onu tamamlarız. Ondan sonra yolumuza bakarız. Büyük ihtimal bunu yapamadan uyuyacağız. Onu da söyleyeyim. Evet. Hepsi tamam. RAM bilmem ne. Bir aç bakalım. Sorun neymiş? Bu, e, anakarttı. Hatırladığım kadarıyla değil. H D D. Arızalıymış arkadaşlar. Hemen tamir edelim. Bu arada tamirci alacaktım ya bu bölüm. Dur. Kaç paraymış? Yorumlar mükemmel. Çalışanlar. Abi bin beş yüz diyor ya. Pazarlık yapar ve satar. Abi bu ne olayı ne bunun, onu anlayamadım. Neyse. Onarımcı alalım abi. Ana. Onarım başarılı. Çok hızlısın adamım. Ta gelir gelmez ya. Kral. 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 Fan error. G P U fan error. İşlemciyi verelim arkadaşlar bunun eline. Gidelim yatalım ya. Bunlar yedi yirmi dört çalışıyor. Köle gibiler. Aa bir dakika arkadaşlar ya. Ne eksikmiş? Temizlik şifresini buluruz. Tamam. Arkadaşlar notlar uyuduktan sonra kayboluyor da. O yüzden bir böyle problem yaşadım birkaç bilgisayarda.
Are you comfortable there?
Şey yapalım. Riske girmeyelim. Evet geldik. Şimdik not duruyor. Tamam. Şu tamir edilen parçayı ver abisinin. Ya tabi neyim bırak bir. Bu ne işlemci. Açıl abicim.
Çalışıyor artık. Güncellemelerini yaptık. Parça güncellemeleri, tamiratını. Temizliğini yaptık. Şifresi bir Q iki W üç E. bir Q iki W üç E. Güzel şifreymiş ha. Hoşuma gitti. Ama bir Q iki W üç E. Büyük harfle yazdığım için. Evet, güncellemeden kastı acaba şunlar mı diyeceğim. Tamam, değil. Temizlik, şifre. Ne gibi bir güncelleme istiyorsun abi? Ürün anahtarı mı acaba? Yapalım la ama. Yapalım ya. Ofis yedi P F D sol sıfır. Ay. Yanlışlıkla sıfırladım ya. Arkadaşlar bir açtığınız heh, anında gidiyor. Arkadaşlar bunda bir şey yok ya. Güncelleme dediği ne yani? Bir şey yok ki ya. Tamam abi, ne yani ne? Ne istiyorsun bizden? Bence okey senin bilgisayarın. Yani bir şey, beni oyaladın boşu boşuna.
If you have a problem, talk to my.
dört yüz yetmiş verdi. yirmi dolar diyordu. Allah Allah. Evet arkadaşlar, müşteri yok şu anda. Beklemedeyiz. Yani müşteri yokken acaba şeye mi gitsek, başka bir yerlere mi gitsek? Kumara, kumara gidelim. Vur şunu abi. Aa, şöyle ya. Kumara gidelim. Kumara. Kulüp. Bir blackjack oynayacağım abi. Ona baksana millet neyi izliyor anasını satayım. Arkadaşlar kumar nerede ya? Kumara geldik biz kardeş. Blackjack oynamaya geldik. Blackjack oyna.
I hope I have good luck.
on Mayıs. Arkadaşlar neymiş bu oyun? Ben bilmiyorum bu oyunu. Ne diyor? Hit. Baba hit ya.
It happens, don't worry.
Olur be.
<coughs> Hit demeyeceğim, öbürünü diyeceğim. altı. Bu ne? Sant.
Congratulations.
Kazandık. Neyse yeter. Ben bu oyunu bilmiyorum ya. Pişpirik neyim olsaydı oynardık da burada ne varmış? Oraya giremiyoruz. Gençler burası bir ayrı bir alem ya. Vallahi burası ayrı bir alem. Buraya biz gelmeyiz bir daha büyük ihtimal ya. Görev mörev olmadığı müddetçe yani çok da gereksiz, gerekli bir yer değil. Şurada abi burada bilgisayarlar var da ben ne yapacağım bu bilgisayar yani? Ne işime yarayacak? Bak ucuz bilgisayarlar var. Disket kutusu diyor bilmem ne. Allah Allah. Bunlar ne ki? Kamera. Ne işime yarıyor acaba? Flashlar var.
Welcome.
Hoş bulduk abicim. Hmm. Neyse. Şimdilik bir işimiz yok burada ya. Aa, iki tane bilgisayar gelmiş. Çok güzel. Şu koca P C'yi hemen bir açalım. <coughs> Anakart istiyorum diyor. Half time istiyorum. Bilgisayarım güncel olmayan sürücüler istiyorum diyor. Tamam. Anakartı yok arkadaşın. Oyun istiyor bu yalnız. Half ekran kartı dört gigabayt. İşlemci güzel. RAM kötü. Anakartı güzel bir şey almamız icap eder arkadaşlar. Çünkü malzemeler kötü. Zaten parasını o ödeyeceği için benim param da gitmeyeceği için çok da umurumda değil. Arkadaşlar şöyle bir ortalama bir artı yedi alalım ya. Çok da abartmayalım. Adam da yani sonuçta ne diyor? Güncel olmayan sürücüler var. Anakart gelsin hemen şey yapacağım. Ee, burada ekran kartıyla işlemci var. Satma olayı nedir ne değildir onu bilmiyorum. Satış. Şimdi anakartımızı alalım. Kutumuzu satalım. Hemen açalım. Half Game'e bakacağız. Bilgisayarım güncel olmayan sürücüler var. Sürücüleri güncelleyeceğiz arkadaşlar. Half Game'in hemen hızlı bir şekilde e, benchmark'ına bakalım. O arada da benchmark'ı çalıştıralım. Flash'ı takıp Babacım Game iki Half Life. Half-Life'a girelim be. Half Game. Half Game dört. sekiz bin yüz yirmi, sekiz bin yüz yirmi. Çok düşük. sekiz bin yüz yirmi. sekiz bin yüz yirmi. Arkadaşlar parça değiştireceğiz. Bir kere ekran kartın çöp. Kardeş şunu al bir. sekiz bin yüz yirmiyi biz bununla da tamamlayamayız da. İşlemciyi de ver bakayım. bir dokuz. Seninki daha şey geldi. Bir de böyle de denek sekiz bin yüz yirmi onu kaldırmaz bu ya. Allah Allah. Benim koyduğum parçalardan biri arızalıymış. Anakart koydum lan. Yo. Ekran kartı koydum. Kardeş bunun sorunu var mıymış? Aa. Allah Allah. Nerede? Arkadaşlar olmazsa sekiz RAM de alırız bir tane de. Ben sipariş edeyim de. sekizlik RAM sipariş edelim ya. Bayağı pahalı. Bu bunu yaparken ben de bilgisayarı güncelleyeyim. <coughs> altı bin oldu. Baba yetmez. Arkadaşlar iki terabayt S S D RAM işlemci RAM yükseltelim. Ne yapayım abi? Bir RAM alalım. Abicim yok. Adam bilgisayar çöp.
<clears throat> Alabildiğimi alacağım yani arkadaşlar. RAM alacağım. İşlemcisi iyi, ekran kartını on gigabayta çıkarttık. Başka ne eksik olabilir? RAM, e, tamam. Tamam, işlemci tamam. iki terabayt power supply. Power supply'den mi kurtarmıyor acaba? Arkadaşlar RAM ekledik. Bir S S D daha eklesem gücünü arttırır mı diye düşünüyorum şu an. Anakartı da şey gibi. Kötü. Bir de bununla deneyeyim arkadaşlar. Olmazsa sekiz sekiz oldu, tamam. Bir de benchmark'ı bir daha çalışırım. Olmazsa başka bir şeyler düşüneceğiz. Of, iki tane bilgisayar oldu ya. Bu bizi çok oyaladı ya. Hadi Speedy Gonzales. S S D var bu bilgisayarda. altı bin sekiz yüz abi artmıyor ya. sekiz bin. Of, bize o. Arkadaşlar anakart sipariş edeceğim ya. Ben de hata anasını satayım. Bin paramız var ya. Şundan bir sipariş et. <coughs> Aa, neyse arkadaşlar, bunu başka bölümde artık göreceğiniz. Yapacak diğer bölümde göreceğiniz o bilgisayarı tamir edemedik, edip gönderemedik. Para aç lan. Evet arkadaşlar, bugünü burada bitirelim. Yapacak bir şey yok. Ona yetişemedim gördüğünüz gibi. Bayağı uğraştık. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.